Diyarbakır Stadyumu'ndan Diyarbakır As Başkan Veysi Avşar'la beraberiz. Diyarbakirspor Fatsa Belediyespor karşılaşmasından sonra Veysi Bey'in görüşlerini kısaca değerlendirmesini alacağız, sizlere aktaracağız. Başkanım tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Bu arada galip geldiniz, lidersiniz.
Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Ya maçın ilk dakikalarında golü bulduk. Golden sonra bayağı pozisyona da girdik. Değerlendiremedik. Kendi elimizle maçı zora soktuk. Gönül isterdi ki ilk yarıda işi bitirmek. Önemli olan 3 puan almaktı. 3 puanı aldık. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Allah sonunu hayretsin inşallah. Önümüzde Edirne maçı var.
Evet.
Edirne maçında çıkıp mücadelemizi edeceğiz. İnşallah o maçtan da galip ayrılıp mutlu sona ulaşmak istiyoruz sezon sonunda. Bu galibiyetimizi de biz Diyarbakır halkına, Diyarbakır camiasına, tüm taraftarlarımıza armağan ediyoruz. İnşallah serimizi sürdürürüz, böyle devam ederiz.
Evet, biz de tebrik ediyoruz başkanım. Son olarak taraftarlar şampiyonluğu özlemiş, şampiyonluğu istiyor. İnşallah son 7 maç kaldı sanırım.
6 maçımız kaldı.
6 maç kaldı.
Bu maçlar hepsi final havasında geçecek. İnşallah son 6 maçımızı da alıp taraftarlarımızın yüzünü güldürüp şehri bayram havasına sokmak istiyoruz.
Biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Umarım bu şampiyonluğu bize getirirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım, başarılar.
Sağ olun, sağ olun.
Değerli spor severler, Diyarbakır Stadyumundayız. Diyarbakirspor Fatsa Belediyespor maçının ardından maç değerlendirmesini alacağız. Teknik direktörümüz Şenol Demir'le birlikte kısaca değerlendirme yapacağız. Kendisinin düşüncelerini sizlere aktaracağız. Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Galip geldiniz.
Evet.
Kısaca maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugünkü oyun sizi mutlu etti mi?
Tabii ki yani bu müsabakaya çok iyi başladık. Erken de bir gol bulduk ama ondan sonra pozisyonlarda bulduk. Direkten dönen topumuz var. Rakibe hiç pozisyon vermeden 90 dakika bitirdik. Ama istediğimiz oyunu da oynadık mı? Oynayamadık. Yani bu da bir gerçek. Dolayısıyla kolay da değil. Artık stresli maçlar bunlar. Bize artık çok çok iyi oyundan daha ziyade 3 puan lazım.
Evet.
Çok iyi oynamışım ben, 3 puan almaktan sonra hiçbir anlamı yok.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yola devam. Kalan 6 müsabakayı da bize yakışır bir şekilde, rakiplere de saygı duyarak, rakip takımlara da saygı duyarak en iyi şekilde değerlendirip hedeflediğimiz şampiyonluğa inşallah ulaşmak istiyoruz. Bunun için bütün çalışmalar yapılıyor. Gerekli antrenmanlar, motivasyon hepsi sağlanıyor. Ama oyun bugün daha iyi oynayabilirdik. İlk yarı ikiyi yakalamış olsak çok daha belki rahat bir oyun daha ortaya koyabilirdik. Ama 1-0'ın vermiş olduğu o stres kolay değil. Yine de çocukların ortaya koyduğu oyundan dolayı ben gene de hepsini tebrik ediyorum. Ama tabii gerekli uyarıları yapacağız. Daha iyi oynamamız lazım. Ama yine tekrar söylüyorum. İyi oyun Değil artık 3 puan. 6 maç var.
3 puan.
6 maçta, yani 6 maçı da en iyi şekilde geçelim.
Son 6 maç.
Hedefimize ulaşalım. Bu saatten sonra şu.
6 maç 6 galibiyet ve şampiyonluk hocam.
Yani inşallah hedefimiz tabii ki her müsabakaya galibiyetle çıkmak. Ve sonuçta 2 puan öndeyiz. Kazandığımız takdirde bizim kimseyle bir işimiz yok. 6-6 yaptığımız takdirde inşallah zaten hedefimize ulaşacağız.
Kesinlikle.
Dolayısıyla zor bir müsabakalar bizi bekliyor. Kolay yok. 6 maç, 6 tane final. İnşallah bu işin altından kalkıp 8 senedir başarılamayan bu ikincilik şampiyonluğunu inşallah biz bu yıl başarmayı çok çok istiyoruz. Yani
İnşallah Diyarbakır'a getirirsiniz hocam. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Geçenlerde sosyal medyada ve başka takımların size ithamları vardı. Ve ben de özellikle şu araştırmayı yaptım. Kendi grubunuzda en fazla sarı kart gören takımlarda birincisiniz, kırmızı kartta ikincisiniz. Biz bugün onun araştırmasını yaptık ve size onu söylüyorum. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu kadar kart görürken hakemler size yardım mı ediyor? Hakemler sahada size göz mü yumuyor?
bu hakemler bize yardım ettiğini gösteriyor mu? Yani şu anda birinci sarı kartta biz birinciysek hakemlerin bize yardım ettiğini göstermez.
İşte biz de özellikle onu dikkate aldık ve buradan...
Yok yani herkes bir mücadele veriyor. Ben gene hakem arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hepsine saygı duyuyoruz. Rakiplerimize de saygı duyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir mücadeledir. Bir şampiyonluk mücadelesi veriyoruz. Ya bunlar da var futbolun içerisinde. Böyle değerlendirmek lazım. 6 müsabaka kaldı. 6 müsabakayı bize yakışır bir şekilde biz tamamlayalım. Şampiyonluğumuza, hedefimize ulaşalım.
Peki hocam şöyle bir şey söyleyeyim.
Allah kerim.
7 tane kırmızı kart almışsınız ve grubunuzda en fazla kırmızı kart gören ikinci takımsınız. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani hakemler size daha kolay kart çıkarmıyor mu?
Yani şimdi ne diyeyim, onu da çok da buradan arkadaşları da yermek de istemiyorum. Onlar da bize kastı olduklarını ben düşünmüyorum. Yani bize kasıtlı olmalarını gerektirecek de herhangi bir şey de yok.
Evet.
Yani bize niye kasıtlı olsunlar ki? Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Yani bugün de hakem geldi, müsabakayı yönetti. Bana göre de gayet güzel bir müsabaka yönetti.
Kesinlikle bugün çok iyiydi.
Yani bize yöneten iyi müsabakayı iyi yönetene de biz iyi yönetti diyoruz yani. Gerçeği var yani. Biz berabere kaldığımız zaman da biz aynı şeyi söyleyebiliyoruz. Yeter ki müsabakayı etki edecek, müsabakanın sonucunu etki edecek hatalar yapılmasın. Burada bizim iki maçta çok canımız yandı. Bir tanesi o müsabakası ki %100 penaltı pozisyonu var.
Evet.
Bunu görmemesi, vermemesi bu şeydi yani, inanılmaz bir şeydi. Onu çok o zaman dile getirdik. Yine içeride bir tane mağlubiyetimiz var. Maçın, Arnavutköy maçında hakemin oradaki yönetiminden çok şikayetçi olduk ki bunu zaten ilettik ama iyi yönetene de iyi yönetti diyoruz yani.
Arnavutköy.
Bugünkü müsabakayı kazandığım için söylemiyorum. Ama bugün müsabakayı skor etki edecek herhangi bir hata yapmadı. Ufak tefek hatalar olacak. Hepimiz insanız. Hakemler de bizim kardeşlerimiz.
Kesinlikle.
Onlar da hatalar da yapacaklar. Ufak hatalar. Önemli de değil. Onları biz bir kasıt aramadığımız için bir sıkıntı görmüyorum. Ben gene de bugünkü hakemlerin hepsine teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Son olarak sizi çok fazla tutmayacağım. Haftaya Edirne'desiniz ve Edirne maçı ne olacak ve taraftara son olarak neler söylemek istersiniz?
Valla bizim artık Edirne Kemer, böyle bir takım ayrım yapma gibi bir lüksümüz yok. 6 tane final maçı kaldı. Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden önemli. Dolayısıyla kazandığımız şu andaki avantajımızı elimizden bırakmadan yolumuza devam etmek istiyoruz. Ya bu rakibin Edirne bilmem ne kim olduğu önemli değil. 6 maç yani 6'sı da birbirinden değerli, birbirinden önemli. 6 finalse bunları en iyi şekilde değerlendirip
Şampiyonluğu getireceğiz inşallah.
inşallah hedeflediğimiz şampiyonluğa ulaşırız.
Diyarbakır taraftarı muazzam bir taraftarı var. Burada kendilerine neler söylemek istersiniz hocam?
Valla ben burada 3 yıl forma giydim. Takım kaptanlığı yaptım.
Evet.
Yani burada şimdi yaşayamıyoruz o keyfi, o seyirciyi.
Aynen. Evet.
Onlardan mahrum kaldık ama onda da sağlık sorunları yapacak da bir şey yok. Sadece biz mahrum değiliz. İnşallah seneye bu hastalık inşallah biter de herkes özlediği taraftara kavuşur.
İnşallah.
İnşallah taraftarla da oynadığımız günleri tekrar en kısa zamanda inşallah buluşuruz diyelim.
İnşallah şampiyonlukla birlikte buluşuruz hocam.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Ben de size başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Allah'a emanet.
Yolunuz açık olsun.
Batman'a da selamlar.
Çok sağ olun hocam.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz.